Merhaba, ben Aylin Bengi, Profaj Ajansı kurucu ortağıyım. Bugün sizlere Instomer nasıl doğdu, bir satış robotunun hikayesini anlatacağım. Instomer aslında bizim çözmek zorunda kaldığımız bir sorunun adıydı. iki bin yirmi üçte bir müşterimiz de haftalık toplantıda şunu söyledi. Arama alıyoruz, mail alıyoruz, WhatsApp'tan yazıyorlar ama C R M'e düşene kadar çoğu fırsat kayboluyor. Biz de düşündük. Eğer bu süreci otomatikleştirebilirsek, müşteriyle ilk teması yapay zeka kurarsa lead'in sıcaklığı korunur. İşte Instomer'in çıkış noktası tam da buydu. Yapay zeka destekli satış robotu ile potansiyel müşteriyi kaçırmamak. Peki ne yaptık? İlk olarak tüm kanalları web chat, WhatsApp, Instagram, Facebook, e-posta tek bir yere bağladık. Sonra bu kanallardan gelen her mesajı analiz eden bir A I sohbet botu yazdık. Bu bot sadece sohbet etmiyor, aynı zamanda müşterinin ilgi alanını tespit ediyor, otomatik teklif oluşturuyor ve gerekirse insan temsilciye devrediyor. Daha sonra bu sistemi C R M ile senkronize ettik. Yani bir müşteri örneğin fiyat nedir diye sorduğunda Instomer önce katalog gönderiyor, sonra C R M'e kaydediyor, satış ekibine otomatik düşüyor. İlk altı ayda bu sistemi kullanan kırk firma için topladığımız veri şunu gösterdi. Ortalama yanıt süresi on bir saniyeye düştü. Lead toplama oranı yüzde seksen iki. En çok dönüşüm WhatsApp ve web chat kanallarından geldi. Instomer artık sadece bir bot değil, her KOBİ'ye özel çalışan, sektöre göre davranan, günün saatine göre mesaj tonu bile değişen bir satış yardımcısı. Eğer siz de KOBİ'niz için otomatik satış sistemi kurmak istiyorsanız hazır olanı değil, sizin için özelleştirilmiş olanı seçmelisiniz. Instomer bu yüzden yazıldı ve biz Profaj'da bugünün değil, yarının satış deneyimini tasarlıyoruz. Otomasyonla değil, anlayışla. Bu işte beraberiz.